Cihan, babam adına özür dilerim senden. Böyle seni suçlar gibi konuştu, kusura bakma ne olur.
Yok yenge. Mahmut amca çok doğru konuştu. Ne diyebilirim ki? Yerden göğe kadar haklı. Burada kalmak istersen ev senin zaten. Ama babanla gitmek istersen engel olamam. Gidecek misin, kalacak mısın? Kararı sen ver.
Ne demek o? Sinem istediği yere gidebilir. Ama torunumu bırakmam.
Anne! Sinem Mine'nin annesi. Sinem gidiyorsa Mine de gidecek. Bu konu burada kapansın. Ben işe gidiyorum.
Cihan ne oldu? İyi misin? Yeni bir gelişme mi oldu yoksa?
Bitmiyor Engin. Geldiği zaman hep üst üste geliyor. Yengemin babası öğrenmiş. Yarın gelip Mine'yi ve yengemi götürmek istiyor.
İyi de niye?
Niyesi var mı? Adam öğrendikten sonra deliye dönmüş. Yengemi Mine'nin o konakta kalmasını istemiyor. Haklı. Ne diyebilirim ki?
Tamam da abi bir tek haksız sen misin? E bütün bunların ceremesini sen mi çekeceksin? Her şeyi sırtlandın, omuzlarında yük gidiyorsun.
Kimseye bir şey söyleyemiyorum.
Cemil Bey geldi, sizi görmek istiyor.
Bak, Cemil abi de öğrendi. Geldi. Al içeri.
Buyurun.
Cemil abi hoş geldin. Gel şöyle otur.
Oturmaya gelmedim.
Abi şey için geldiysen. Ben Hançer'i çok seviyorum. Ömrüm yettiği sürece onu koruyacağım.
Bunları konuşmaya gelmedim ben buraya.
Abi, o gün çok sinirliydin. Kestirip attın. Hançer çok üzgün. Eminim sen de üzgünsündür. Daha fazla uzatma istersen. Affet.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Hançer de bir tercih yaptı. Allah mutlu mesut etsin.
Al. Emanetini getirmeye geldim buraya. Artık aramızda alacak, verecek hiçbir şey kalmadı. Bundan sonra benden uzak, Allah'a yakın ol.
Cemil abi.
Kızım, benim kimseyi yargılamak haddime değil. Benim aklım anca bana yetiyor. O da bana diyor ki, al kızını torununu git bu evden. Eğer benim yetiştirdiğim çocuksan bana hak verirsin.
Otur kızım otur. Sinem, sen benim ilk gelinimsin. Metin'imin emanetisin bana. Eğer birazcık hakkın varsa bana bu ihaneti yapmazsın. Torunumu da alıp baba evine dönmezsin. Onca sene yedirdik içirdik. Bir dediğinizi iki etmedik.
Evet anne. Dediğin gibi her şeyi yaptın. Hiçbir şeyimizi eksik etmedin. Ama bedelini de çok ağır ödettin.
Ne yapmışımdır ki ben? Çok çok kızmışımdır. Ama hepsi sen hata yapma diye, doğru yolu gör diye. İyi niyetten yani.
Sırtımda kırdığım bastonlar da mı iyi niyettendi?
Hmm. Elime fırsat geçti. İntikamımı böyle alırım diyorsun yani. Öyle mi?
Ne yapacağımı ben de bilmiyorum şu anda. Ama gidersem de kalırsam da bu senin için olmayacak. Sadece bunu bil yeter.
Oh be, diyetimi ödedim. O Cihan denilen herife karşı yüzüm yerden kalktı çok şükür.
Sadık. Buyur abi. Ya bana bir soğuk su ver be, dilim damağım kurudu.
Ne yüz varmış bu adamda be. Hala ortalıkta dolaşabiliyor.
Sağ olasın.
Hayırdır Cemil abi? Satmışsın dükkanı.
Ya öyle oldu. Artık boyaya badanaya gideceğim. Siz de öyle eş dost tanıdık falan birileri sorarsa beni tavsiye edersiniz artık.
Kusura bakma. Biz tanımadığımız insanlara kefil olmuyoruz.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? Kaç yıllık komşuyuz şurada.
Komşuyuz da seni tanıyamamışız demek.
Biz seni mert bilirdik. Namusu için yaşıyor bilirdik Cemil.
Lafının nereye gittiğini tartıyor musun sen? O nasıl laf öyle?
Niye ağrına mı gitti? Kız kardeşine evli adama peşkeş çekerken iyiydi de. Biz söyleyince mi kötü?
Sen ne diyorsun lan? Kapı gibi nikah var benim bacımın. Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Nikah olsa ne olacak? Adamın öbür karıdan da çocuğu varmış.
İki kadın aynı evde yaşıyormuş.
Alan memnun, veren memnun yani. Basbayağı kuma olmuş hançer. Bir de utanmadan el ele poz vermişler.
Olmaz öyle şey.
Bize inanmıyorsan al kendi gözlerinle gör. Kardeşinin düştüğü durumu.
Cemil abi otur. Tamam, tamam Sadık. Tamam.
Ben ne kadar konuşsam da boş. Allah nasip ederse yakında sen de baba olacaksın. Evladını kucağına aldığında işte o zaman anlarsın beni. Bir baba ne kadar güçsüz olsa da evladını bütün kötülüklerden uzak tutmak ister. Ona laf söz gelmesin diye kendini siper eder. Ben de kızım ve torunum için geldim buraya. İzin verin, alıp gideyim.
Sen benim ilk gelinimsin. Metin'imin emanetisin bana. Eğer birazcık hakkın varsa bana bu ihaneti yapmazsın. Torunumu da alıp baba evine dönmezsin.
Kızım, benim kimseyi yargılamak haddime değil. Benim aklım anca bana yetiyor. O da bana diyor ki, al kızını torununu git bu evden. Eğer benim yetiştirdiğim çocuksan bana hak verirsin.
Burada kalmak istersen ev senin zaten. Ama babanla gitmek istersen engel olamam. Gidecek misin, kalacak mısın? Kararı sen ver.
Bir evden bir eve. Sana biçilen yol bu kadar işte. Gözünü başka bir yere diksen ne olurdu acaba? Hiç merak ettin mi? Ben sana ne git diyebilirim ne de kal. Çünkü ne dersem diyeyim haksızlık etmiş olurum. Kendi bencilliğime seni kurban ederim. Oysa ben seni buna mecbur bırakmayacak kadar çok seviyorum. Neye karar verirsen ver Sinem, razıyım. Yeter ki senin kararın olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.